Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Motorcu haberleriyle beraberiz. Bakalım bu hafta elimizde neler var? Senenin ilk haberi fuarla alakalı. Bu sene fuarın yapılmayacağına kesin gözle bakarken Motobike İstanbul'un internet sayfasında 25-28 Şubat arası fuar yapılacağı ile alakalı bir paylaşım yapıldı. Biraz araştırdık işin aslında neymiş diye. Şu şekilde karantina döneminde bildiğiniz gibi etkinlikler yapılmıyor ama yapılmasının bazı şartları var. 25-28 Şubat arası da kaymakamlıktan izin çıkabilme durumu var belki bir ihtimalle. Peki izin çıkarsa ne olacak ve markalar bu organizasyona katılabilecek mi? Birkaç tane markayla görüştük. Şu anda çok kısa, neredeyse bir aylık bir süreçte bunun hazırlanıp o fuar alanına gidilmesi ve kurulumların onlara göre bütçelerin ayarlanması biraz zor olduğunu söylediler. Bunun yanında bir de kaymakamlıktan izin çıktığı takdirde oraya sınırlı sayıda sadece insan alabiliyorlar. Sonuç olarak binlerce, yüz binlerce kişi dolduramıyorsunuz o tarafa. O yüzden kaymakamlığın verdiği sayıyla içeri aldığınız insanlardan topladığınız bilet parasıyla o organizasyonu yapabilmek mümkün mü değil mi gerçekten soru işareti. Diğer yandan da markaların daha henüz motorları gelmedi. Daha ilk motorlar, ilk 2021 model yeni makyajlı motorlar Mart-Nisan ayları gibi geleceği için böyle bir şey yapacaklarını hiç zannetmiyorum. O yüzden fuarın olma ihtimali %0 olmasa da benim gözümde gerçekten düşük. İkinci haberimiz çok büyük bir haber. %10 vergi indirimi bildiğiniz üzere geldi. Ocak ayında, Eylül ayında %20'nin üstüne %10 koyulmuş şekilde %30'luk bir vergi zamı söz konusuydu. Bu vergi zamı geri çekilecek mi çekilmeyecek mi diye konuşulurken sadece %10'luk kısmını geri çekmeye karar verdiler. Bu %10 geri çekilince markalar da hemen hızlı davranıp %10 fiyatlarında indirim yaptılar. Bu çok güzel bir hareketti. Hala da markaların elinde motor olduğu söyleniyor. 2020 modeller geçen sene gelmiş veyahut da bu sene yeni gelmiş 2020 modelleri %10 indirimli şekilde alabiliyorsunuz ki yani 55 bin liralık bir motoru 50 bin liraya alabildiğiniz bir durum söz konusu. O yüzden kaçırmamızı kesinlikle ve kesinlikle buradan şiddetle tavsiye ediyorum. Gidin, ellerinde motor varsa hemen alın. Çünkü Şubat, Mart aylarından sonra artık yeni kasa, yeni modeller geldiği zaman bu fiyatlar tekrardan yukarı çekilecektir. Dediğim gibi 2020 modellerde uygulanan bir indirim söz konusu. O yüzden elinizi biraz çabuk tutun. Bir sonraki haberimiz Euro 5 ile alakalı. Ocak 1 tarihinde Euro 5 şu anda zorunlu hale getirildi. Kısmen. Çünkü geçen senelerde biliyorsunuz Euro 4 gelmişti. Bu Euro 4 ile beraber bir sürü motor da pazardan çekildi. Bununla beraber motor sayısı zaten azalmıştı ve markalar Euro 4'e uygun motorlar yapmak için gerçekten uğraşıyorlardı. 2021'in Ocak 1 tarihinden sonra Türkiye'de de Euro 5 standardına uygun motorların satılmayacağı açıklandıktan sonra markalar şu anda hızlı şekilde Euro 5'e kendilerini ayarlamaya çalışıyorlar. Sadece Türkiye'de değil bu, Avrupa'nın neredeyse tamamında ve Asya'nın bir kısmında da uygulanıyor. Bu ne demek? Bu şu demek, yeni motorlar çıkacak, bazı motorlar tekrardan pazardan çekilecek ve o şekilde satılacak. Peki şu anda elimizdeki motorlar, şu anda bayideki motorlar ne olacak?
Korona dönemine denk geldiği için bu dönem Temmuz, Mayıs artık senenin ortası, belki ortasından sonraki zamana kadar markalara izin verildi ve Euro 4 motorlar getirilip satılabilecek. Bunlar özel izinlerle çıktı. Ondan sonra gelen motorlar Euro 5 zorunlu hale gelecek. Bununla beraber tabii ki birkaç kötü haberimiz daha var ve bir sonraki anlatacağım haberler de onunla alakalı. Euro 4 ve Euro 5'ten sonra bildiğiniz üzere bayağı bir motor kaybettik. Özellikle Süper Sport klasmanını çok ağır vurdu orta sınıfta. Üst sınıfta yeterli CC olduğu için beygirde, güçte, emisyonda oynamalar yapabiliyorsunuz ama orta sınıfta bir şey yapamadığınız için çoğu motor çekilmek durumunda kaldı. Biliyorsunuz 600 RR bundan birkaç sene önce, belki 3 sene önce çekildi. Onun yerine 650'lik bloklar getirildi. Ve bu sene açıklanan kötü bir haber daha vardı. R6'nın bitirildiği söylendi. Artık R6 sokak versiyonu üretilip satılmayacak. Sadece pist için olanlar verilecek insanlara ve pist için alınan motorlar sokağa çıkarılamayacak. Çünkü Yamaha'nın yaptığı açıklamaya göre R6'yı tekrardan emisyonlara ve standartlara uydurup yola çıkarmak R6'nın tamamen ruhunu ve tasarımını bozmak anlamına geliyor. R6'nın da bu kadar pistlerde yeri varken sadece yola uygun bir R6'ya yatıracakları Ar-Ge mantıksız geldiği için sadece pist versiyonu satılacak. Türkiye'ye de gelecek bu pist versiyonu. Pist versiyonu dediğimizde zaten bundan önce satılan R6 aynı şekilde devam edecek. Ama R6 artık yollarda görebileceğimiz motor değil. Yamaha ne yapabilir bu durumda? 600 cc, 650 ya da 675 cc'ye biraz İngiliz tarafına çekebilir. O şekilde Euro 4'e ve Euro 5'e uydurabilir. Bunun dışında bir de 600 RR'ımız vardı. 600 RR yeni bir şekilde fuarlarda tanıtıldı. Yeni kasasıyla. Yeni kasası ne? 1000 RR'ın en yeni kasası. Fireblade en son gördüğümüz kasayla şu anda 600 RR'lar üretiliyor. Ama Türkiye'ye gelmeyecek. Neden? Çünkü Euro 4'e zar zor uydurabildiler bu sene sonuna doğru. Euro 4 normlarına uydurduktan sonra Euro 5'in gelmesiyle Euro 5'e uyduramayacaklarını söyleyip sadece sınırlı ülkede satılmasına karar verdiler. O yüzden Türkiye'ye geleceğini hiç zannetmiyorum. Ama gelse çok güzel olur. 600 cc'ler büyük ihtimal dediğim gibi Honda'da 600 RR'ı 650'ye eğer çıkarırsa Türkiye'ye getirmeyi başarabilir. Ama şu durumda orta sınıfların tamamen öldüğünü söyleyebiliriz. Bunun dışında ekstra güzel bir haberimiz daha var. Hep kötü haberleri saydık. Bir de güzel bir şey daha koyayım. Big Boys 11 Nisan'da Tuzla ya da Pendik Marina'da bir motosiklet etkinliği veyahut da motosiklet fuarı yapmayı düşünüyor. Fuarda göreceğimiz standlar, göreceğimiz markalar ne şekilde olur onu bilemiyorum ama Şubat'ta yapılacak fuar yerine Nisan'da yapılacak fuarın olabilmesi bence daha yüksek. Çünkü birincisi açık alan, ikincisi izin alınması daha kolay. Çünkü sürekli orada bir sirkülasyon var, insan sirkülasyonu. Mesafenin tutulması ve aynı zamanda kişi sayısının sınırlandırılmasıyla böyle bir etkinliğin yapılması daha mümkün gibi gözüküyor. Umarım iki etkinlikte olur ama dediğim gibi Şubat'taki biraz çok yakın gibi. Ama Nisan'daki olursa orada büyük ihtimal görüşürüz.
Görüşemesek bile güzel güzel motorlar, güzel güzel bir etkinlik görmüş oluruz 2021'in ortasına gelmeden. Haftanın motorcu haberleri bu şekildeydi. Bu haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun ve zil tuşuna basın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza ve sevdiklerinize çok iyi bakın.